Arkadaşlar merhaba, bugün bir gülmeme challenge daha çekeceğiz.
Evet.
Bundan önceki 240 bin izlenmiş. Bunun için hepinize çok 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 teşekkür ediyoruz. Hani beğendiğiniz için bir kere daha çekelim dedik. Yine anneme söyledik. Birkaç video ayarla biz bunları izleyelim dedik. Şu an şu klasör herhalde. Eski videolar diye klasör açmış. Klasör açmış buraya. Açtık, 6 tane video varmış yine. Önceki de 6 taneydi değil mi?
Ödülünü söylüyorum. Evet, ödülünü söylüyorum. Eti Alaska Frigo sütlü çikolatalı.
Ay çok güzel bu. Bundan önce Eti Alaska Frigo'nun videosunu çektik.
Yalnız o sütlü çikolata benim sütlü çikolata benim olacak.
Videosunu çektik. Hem sütlüsü hem de bitterlisi vardı. Normalde mozaikle fıstıklısı mı ne de varmış ama annem onları bulamamış, alamamış o yüzden. Ama bunlar gerçekten çok güzel. <laughs> Görünce bile canım istedi.
Evet abla.
Yani en az gülen bu çikolatalı şeyi alacak, yiyecek.
Açıyoruz. İlk videomuzu açıyoruz.
Evet.
Açtım.
Gangnam Style'ı açacağım. Zeynep Gangnam Style oynayacak. Açıyorum kızım şimdi.
Hatırladın mı?
Hadi. En kolay böyle.
Ay çok güzel. Hadi kızım.
Ay tipe bakar mısın?
Ya.
Nasıl böyle büyümüş? Saçları var. Başka yok mu? Hazal!
Evet. Hazal.
<laughs> Ya bakın bakın.
<laughs> Video bitti.
Bak bak bak.
Dur dur.
Zeynep'in bir dakika bir dakika. Nerede durdurayım? Durdur.
<laughs>
Sakin sakin. Şu an durdura durdura bakıyorum.
Şuraya şuraya.
Gangnam Style'ı açacağım. Zeynep Gangnam Style oynayacak. Açıyorum kızım şimdi.
Hazal'ın geldiği an alsana.
Her neyse. Evet şu an dili böyle bir şekilde durdurdum.
Hadi. Şöyle.
Bir dakika. Bir şuradaki Zeynep'e bakın. Bir de buradaki Zeynep'e bakın. Şu saçlara bakın. Bir de şu saçlara bakın.
Bu kadar saçım çok kısa.
Bir de şu saçlara bakın. Pis.
<laughs> Benim de benden kısa saçı var.
Öbür videoya geçiyoruz. Bak bundan sonra gülmeyeceğim çünkü o dondurma benim olmalı, tamam mı? Fazla put gibi durursam şey etmeyin.
Açıyorum.
Dondurma için hepsi.
Açtım.
Hazal yemek duasını okuyor şimdi bize. Evet Hazal.
Ay. Gel ya yardım da.
Gel gel.
Hazal en son izleyeceğiz.
Karşıya geçeceksin, izleyeceksin.
En son. Şımarmak yok.
Önce geç.
Yemeğimi yemeden.
Yemeğimi yemeden.
Yemeğimi yemeden.
He.
Elimi açtım dua ediyorum.
Elimi açtım
Elimi
Açtım dua ediyorum.
dua ediyorum.
Bizi yaratan Allah'a
Bizi yaratan Allah'a
Bizi yaratan Allah'a
her zaman dua edelim.
her zaman dua edelim.
her zaman dua edelim.
Ne af, ne Necla teyze ellerine sağlık.
Necla teyzenin ellerine sağlık.
<laughs>
Ne?
Necla teyze mi şey yaptı bunu sana?
Hani şimdi anaokulda öyle yapıyorlar ya en
He.
Ablamın sesi.
Sondaki benim sesim miydi?
<laughs> Evet dur.
İnanmıyorum. Sesim bile büyümüş yani. Sesim bile büyümüş. Bir dakika dur dur. Orada Hazal, o da kuzenimiz arkadaşlar. Önceki videoda da vardı sanki, değil mi? Kavga ediyordunuz siz. Onun için. Ama Hazal da büyümüş, sen de büyümüşsün kocaman.
Benden çok güldü. Bu ilk videoda güldü. Ben gülmedim.
Hayır, hayır, hayır.
Ben iki videoda da gülmedim.
Hayır, kabul etmiyorum. Bak iki videoda biraz tebessüm etmiş olabilirim. Bundan sonra etmeyeceğim. Üçüncü videoyu açıyoruz. Açtım.
Açtık. Anne, abla anne burada sana.
Anladım anladım. Senin gibi olsun. Ellerini bırakıyor bak. Ellerini bırakıyor. Hadi.
Çok çılgın. Çok çılgın kız ya.
Ben çok güzel çalıyorum.
Üsttekine koydum ben. Aha.
Çok güzel çalıyorum.
Ses çıkıyor mu gerçekten? O ses nereden geliyor?
<laughs> Gülebilirsin video. Tipine bak.
Bak
Tipine bak, tipine bak.
ben ağzımı tutarken Zeynep kahkaha attı, o yüzden şu anda ben Zeynep'ten ilerideyim.
<laughs> Yo.
Evet.
Sen iki videoda güldün, ben bir videoda güldüm.
Hayır tamam, şu an eşitlendik, tamam mı? Öbür kalan videolarda kim daha çok gülerse o Alaska Frigo'yu yiyecek. Ayrıca dur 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 bir aç, bir kendimizi eleştirelim.
<laughs>
Arkadaşlar şal yapmam ne kadar da değişmiş değil mi? Şuna bakar mısınız? Bir de şeyi de yapmamışım. Topuzumu da yapmamışım. O gün acilen mi çıkmıştık? Hemen çıkalım öylesine gezelim diyor. Neyse ikimiz de tam olarak hatırlamıyoruz ama yine önceden bir sürü videolarım var.
Kaşını belli.
Benim 5. sınıfta videolarım var. Onları kesinlikle göstermem. Çünkü iğrenç. İğrenç ötesi.
Bir de düşünsene annem göstermiş.
Zeynep hayır. Kabul etmiyorum. Buradaki hareketim nasıldı ama? Böyle yapmışım ya. <laughs> Sonunda da şeyi seviyorum böyle. Zeynep kafandakiler mükemmel. Benim şalım.
<laughs>
Gri kabanım. Bu videoda ben hayatta giymem bir daha onu.
Yalnız o kabana ne oldu?
Kötüydü. Bilmiyorum niye almışım. Sonra sevmiyordum işte, yeni mont istiyorum falan. Sonra aldık, bilmiyorum, saçma sapan bir şey.
Kapattık, açıyoruz.
Video çekmeye dur. Başlamamış. Başladım.
Ay ne güzel dönüyor benim kızım. Oo, ne güzel dönüyor kızım.
Baba, bu baş döndürücü bir şey.
Evet, durduruyorum.
Flaş neden yanıyor?
Işıklı gözüksün. Durduruyorum.
Döneyim ben. Son dönüşümü yapacağım. Şuraya getir. Durdurabilirsin.
Benim küçüklüğümde de fotoğraflarım var. Gülmemeye çalışıyorum. Kendimi mutsuz bir moda sokmaya çalıştım ki o dondurmayı yiyeyim. Dur dur dur, açma hemen. Benim de fotoğraflarım var ama Zeynep'in kadar video, fotoğraflar fazla değil. Çünkü benim yaşımda dediğim gibi iyi telefonlar yoktu. O kadar gelişmiş değildi yani. Zeynep şanslı olarak doğduğu için her yeni doğan kardeş zaten daha şanslı olmuş oluyor. Elinde daha çok imkan olmuş oluyor. Zeynep'in o yüzden daha çok videosu, fotoğrafı var. Elimizde telefon vardı sonuçta.
Eskiden Zeynep seni görüyor.
Yeni yılın, yeni yaşın kutlu olsun.
Nisa'ya bak.
Kutlu olsun.
Öğretmen.
Çok çalış, çok yemek ye, büyü büyü büyü. Yavaş hareket ettir kamera. Ben anneni de annesiyle keseyim.
Annem gözükmüş çok çok çok. Annem gözükmüş çok.
Annemiz. Ama yüzü görünmüyor. Şu an rahatlıkla gülebilirim çünkü hepsi bitti.
Bakın. Bakın.
<laughs> Ay bir dakika, bir dakika dur.
Dur bekle dur.
Durdursana.
Annem.
Arkadaşlar herkes böyle doğum gününü kutluyor. Herkes Zeynep'i alkışlıyor böyle çok hevesli bir şekilde.
Ben orada utanıyorum.
Zeynep böyle. Pasta gelmiş önüne. Herkes doğum gününü kutluyor. Anaokulundasın.
Orada orada her doğum günü olan kişiye bebek veriyorlardı.
Herkes gülümsüyor. Zeynep böyle.
O bebeği çok istiyordum. O zaman almıştım. Çok da güzel.
Zeynep mükemmel mutlusun şu anda.
Eşitiz. Eşitiz.
Ne eşit miyiz? Hayır, ben kazandım.
Ya. Ben kazandım.
Ben kazandım, kabul etmiyorum. Dondurma nerede?
Uçtu.
He, annem almıştı arkadaşlar şey olsun diye, erimesin diye. Gülmemek için son zamanda kendimi tuttum. Bak. Çaba bu.
Benim oldu.
Hayır, ikimiz de yiyeceğiz. Bari bitterliği getirseydin. Tamam hadi yiyelim. Eti, Alaska, Frigo.
Go.
Do.
Da.
Video devam ediyor mu bir bakayım.
Allah'ım niye devam etmesin? Ama bazen yapıyor. Bazen durduruyor falan.
Devam ediyor.
Devam etmiyor.
Ediyor.
Yeri dolu diye duruyor bazen. Açılmadı bu.
Ver açayım, ver ver. Güçsüz abla, güçsüz. Ondan güçlüyümdür falan.
Yani ikimiz de kabullenemediğimiz için ikimiz de eşit yiyeceğiz. Değil mi?
Hı hı.
Oo, bu fazla erimemiş. Biz bunun videosunu çektiğimizde kenarda dışarıda bayağı durmuştu. O yüzden erimişti. Sana ne oluyor? Bir ikiye ayıralım. Pislik.
Orası benim.
Ya bir zahmet senin olsun. O kadar ısırdım, ben mi alacağım?
<laughs>
Evet arkadaşlar, bizi Instagram hesabımızdan da takip etmeyi sakın unutmayın.
Çok güzel.
Fenomen TV alt tire. Bundan önceki videomuzda da şey vardı, diş çekme video.
<laughs> Buradan kanalımıza abone olup yanındaki zile basmayı sakın unutmayın. Buralardan da diğer videolarımızı izleyebilirsiniz.
Aa, oldu.
Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Görüşürüz. Soğukmuş ha. Bayağı. Güzel ama.